İçişleri Bakanlığı'nın uyuşturucuya darbe vurmayı amaçladığı kökünü kurutma operasyonunun otuz altıncısı İzmir'de gerçekleştirildi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu operasyon öncesi İzmir'e gelerek düğmeye bizzat bastı. Şafak vakti gerçekleştirilen dev operasyon bin dört yüz yetmiş iki personelle iki yüz otuz altı adrese gerçekleştirildi. Bakan Soylu operasyonun Türkiye geneli rakamlarını açıkladı.
İzmir'de otuz altıncı kökünü kurutma operasyonunu gerçekleştirdik. İzmir Cumhuriyet Başsavcılığımızın koordinasyonunda İzmir İl Emniyet Müdürlüğümüz ve İzmir İl Jandarma Komutanlığımızdan toplam bin dört yüz yetmiş iki polis ve jandarmamızın katılımıyla aynı zamanda yirmi dört dedektör köpeği hava araçlarıyla birlikte sabah saat sıfır altı on beşte başlayan operasyonda iki yüz yirmi beş hedefimiz iki yüz otuz altıda girilecek yer söz konusuydu. iki yüz yirmi beş hedefin iki yüz ikisine şu ana kadar arkadaşlarımız ulaştılar ve gözaltına aldılar. Ee, bu nedenle gerek İzmir İl Jandarma Komutanlığı ekiplerimizi, İzmir İl, İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerimizi tebrik ediyorum.
Amerika ve Avrupa'nın uyuşturucuyla mücadelede pes ettiğini vurgulayan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu şunları söyledi.
Buradan tekrar söylemek istiyorum. Avrupa ve Amerika büyük uyuşturucu nakillerinin dışında uyuşturucunun kendi işlerinde dağıtımı dahil olmak üzere, kullanımı dahil olmak üzere teslim olmuş durumdadır. Oysa iki bin on yedi yılında dokuz yüz kırk bir olan uyuşturucuya bağlı ölümler iki bin yirmi iki yılı sonu itibariyle iki yüz elli rakamındadır. Yani Türkiye bu oranı bir bölü dörde düşürmüştür. Milyonda dört buçuk, milyonda üç yüz yirmi dört, neredeyse doksan katı Amerika'dadır. Milyonda yirmi dokuz Avrupa ortalaması, milyonda yirmi dokuz nokta altı Almanya'dır. Türkiye bu konuda Avrupa'nın ve Amerika'nın ve dünyanın içinde bulunduğu iklime teslim olmamaktadır.